Hemen tekrardan bakalım. Şimdi saat ve tarih divimiz geldi. Fakat burada bir gariplik var. Saat ve tarih divimiz header divinin altında. Hemen onu düzeltelim. Bakarsak logo değil sonu. Divide header. Evet. Bu div saatte tarih sonu. Hemen yorumumuzu da yapalım. Div son diyelim. Burada bu nav div sonu, bu search div sonu, bir header div sonu. Bir tane bizim header'ımız fazlalık var. Divin kapanma fazlalık var. Right div sonu, Search div sonu, Now div sonu, Saat Tarih, Logo div sonu. Bir yerde yine biz bir hata yaptık. Hemen bakalım. Dividy, divide Dividy. Divide. Burada div kapanıyor, burada div kapanıyor. Burada tekrar değil, kapanıyor. Bunların arasını bir açalım. Şu an burada bir sıkıntı olmaması lazım. Fakat sıkıntı yaşıyoruz. Bu oh now. Bu saat ve tarih değil sonu. Bunlara bakalım bir sıkıntı var mı? Yok. UID header boş burada başlıyor. Şurada bir iyi fazlalığımız var. UID logo. Evet. Şu anda sitemiz kendine geldi. Hemen bu header right'a üstten boşluk verelim. Line'dan. Bakalım 10 piksellik boşluk varmış Header Right Box Taptan 10 piksel diyelim Sadece Taptan 10 piksel diyelim Save so All diyelim Bakalım 10 piksellik boşluğumuz da geldi Biz logoyu bir 2 piksel kadar aşağı çekelim. Box logonun tapına iki piksel boşluk verelim. Burada bizim yine bir çizgimiz kalmış. Onu logodan temizleyelim. Header'ın içine logoyu Fireworks'ta açalım bir çizgi kalmış. onu şu şekilde delete diyelim. Bu şekilde kaydedelim. F5 diyelim. Evet, logomuzun üstündeki çizgiden de kurtulduk. Şimdi burada wrapper 950 piksel gibi duruyor. Biz 960 olarak verdik toolbar'a verirken. Hemen style'a bakalım. Style'ın wrapper'ında 950'ymiş. Biz bunu 960'a çekelim. 960'a çektikten sonra tarih ve saat divini tamamlayalım. Şimdi şu rengi bir alalım öncelikle. Bu rengi almamız bir şeyi değiştirecek mi? Değiştirmeyecek bence. Hemen tekrar bir revert yapalım. Temamıza genel itibariyle bir daha bakalım. biz bu saat ve tarihi alırken saat ve tarihi alırken bu arka planları bir yok edelim. Şu şekilde alalım. Hemen bunu bitini 31 piksel yapalım. 31 de çok oluyor. 20 9 yapalım. 29 tamam. hayatında 27 yapalım. 26'ya düşürelim biz bunu. 26 da az geldi. Mecburen 27 yapalım. 27 yaptıktan sonra bunu PNG 32 maddesi olmasın diyelim. Bunu tekrar saat ikon olarak kaydedelim. Bu slice'ı kopyalayıp aynen tarih içinde kullanalım. Biraz genişletelim. Viti 31 piksel yapalım. 31 piksel tam oldu bunu export direkt tarih icon png olarak tekrar kaydedelim. Daha sonra hidra tekrar gelelim. Saat divini seçelim. Buna bir css uygulayalım. Saat div background saat ikon olsun no repeat desin box'ına bakalım hemen buradan bir ölçelim biti 96 imiş 96 full out left olsun Ondan sonra tarih divini seçelim. Tarih divinde aynı şekilde compound yapalım. Tarih divini seçelim. Background'a gelelim. Burada da tarih ikon olsun. Hemen bunun boyuna da bakalım. Geriye kalan da bunun boyu olacak gerçi. 210 Box'a gelelim. Float left diyelim. 210 piksel diyelim. Apply diyelim. Save ol diyelim. Şimdi F5 diyelim. Buradan yine temel yolumuzu alalım. Yapıştıralım. Hemen yolumuzu yine yapıştıralım. Kaydedelim. F5 diyelim. Saat ve tarih geldi. Hemen onlara bir yükseklik verelim. Bizim yüksekliğimiz şeyden bakalım ona. Saat tarihe baksına bakarsak 28'miş. 28 Hemen tarihe gelelim. Box'ına 28 diyelim. Bunun background'u tekrar ediyor. Background seçilmemiş olarak görünüyor. Evet. Background buraya template direktörü yerleştirdiğimiz için background seçilmemiş olarak, olarak görünüyor. Repeat'ine background repeat'e no repeat diyelim. Şimdi tekrar bakalım. Tarih TV'mize. istediğimiz yere istediğimiz şekilde geldi. Hemen saat de yüksekliğimizi verelim. Saat düğümümüzü tarihin. Box'ına girelim. 28 diyelim. Apply diyelim. Save so all diyelim. bizim saatli tarihimiz farklı yerlerde çıkıyor. Float left'ten dolayı bunları biz float right diyelim. Şu an bakarsak Yine tam ters çıktı Bunu şöyle yapalım Tekrar biz bunları Flat left diyelim Buraya gelelim UID tarih diyor. Bunu keselim. Bunun üstüne yapıştıralım. Yer değiştirmiş olalım gibi düşünün. Ama yine aynı oldu. Olama hiç. Yer değiştirmeyelim. Bunların işlerini değiştirelim. Şu an bakarsak düzeldi. Saat ve tarih divine Yazı rengine beyaz verelim. Yazı tipine bakalım. Toma 12 imiş. Buradan hemen Toma 12 diyelim. Line height'ına da 28 diyelim. Şimdi bu saat dibine sağdan biraz boşluk verelim. Yani tarih dibine vereceğiz. Değiştirmiştik. Background box left'ten 10 piksel boşluk versin. Save ol desin. F5 desin. Şuradan biz 210, 10, oradan 10 kesersek 210'dan 10 çıktı, 200. 200 piksele çekelim genişliğini. Şu anda yine olmadı. Saat dividiyor. video tarihe diyor. Tekrar bakalım Dreamweaver'a. Saat box left'ten 10 piksel diyelim. Sevol diyelim. Tekrar F5 diyelim. E bunu 10 piksel genişliğinden keselim. 86 piksel diyelim. 96 86 yapıyoruz. F5 diyelim. Şu an saat ve tarih divinin hemen hemen bitti. Bu padding left'i 15 yapalım biz. 86'yı da 81 yapalım. Sevol diyelim. Tekrar F5 diyelim. Evet şu an saat ve tarih dilimiz temamıza uygun bir hale geldi. Bir sonraki derste görüşürüz.